Efendim selamlar herkese. Hep söylediğim bir şey vardı. Taraftarlık akıl işi değil diye, akıllı adam işi değil diye. Taraftarlık tamamen duygularla alakalı bir şey, akıl mantık içermeyen bir şey. E, benim Fenerbahçe'yi sevdiğim, Fenerbahçe'nin fanatiği olduğum gibi, Fenerbahçe taraftarı olduğum gibi birisi herhangi başka bir şey dünya üzerindeki taraftarı olsa ve böyle sevse dalga geçerim ben. Ulan hani nedir yani diye. Çünkü hakikaten akılla mantıkla alakası yok. Akılla mantıkla alakası olmadığı için de akıllı mantıklı tepkiler veremiyoruz. Ben de sizin gibi. Ben ne kadar, her ne kadar hayattaki her şeye aklım, mantığımla sakince yaklaşmaya çalışsam da Fenerbahçe söz konusu olunca işte hani dalgalanıyorum, durulamıyorum. Yani son bir haftadır, iki haftadır, belki daha uzun süredir. Çoğunuz da benim gibisiniz büyük ihtimalle. Bir sabah uyanıyorum böyle, hani o her şey çok güzel olacak da Cem Yılmaz'ın repliği vardı ya, işte onun gibi.
Bir, barı açıyorum. İki, aileyle aramı düzeltiyorum. Üç, boğamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir.
Ulan şampiyon oluyoruz, seçimi de kazanıyoruz, işte o işleri de hallediyorum ben, tamamdır falan modundayım. Ertesi gün uyanıyorum, yok abi diyorum ya yirmi bir yıl boyunca hani körü öpsen gözü açılırdı ama bu millet yok hala da uyuyor. Seçimde kazanılmaz. Zaten Fenerbahçe'de finali kazanamaz. Son maçta veririz gene şampiyonluğu. Olmaz o işlerde falan böyle. Hani bir gün öyleyim, bir gün böyleyim. Bir ayarlar bozuldu. Ayarlar bozuldu ama ortada tek bir gerçek var. Yani gerçekler üzerinden, eldeki gerçekler üzerinden konuşalım. Nihayet Beşiktaş Galatasaray maçından beridir. Hani bunu tahmin ediyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Beni düzenli takip edenleriniz biliyordur muhtemelen. Ee, ilk olarak ben ısrarla dile getirmeye başladım. Kardeşim puan tablosu böyle değil, puan tablosu böyle diye. Hatay ve Antep'le oynanacak maçları niye içerisine katmıyoruz? Hatay ve Antep'ten gelecek üç puanlar garanti. Bunlar beklenecek bir yanı yok. Hatay ve Antep'ten gelecek üç puanlar eklendiği zaman puan tablosu diye bu haftalarda tweet atıyorum, videoda konuşuyorum falan. Şimdi Beşiktaş maçından beri de dikkat ediyorum. Çeşitli spor ajanslarından, çeşitli işte YouTube, televizyon bilmem ne falan yorumcularından da benzer şeyler gelmeye başladı. Millet uyandı en sonunda bu olaya. Eldeki gerçek şu. yetmiş üç puanda eşitlendik Galatasaray'la. Galatasaray'ın bizden bir maç fazla oynayacağı var. Her şey olur. Bir önceki videoda demiştim size bak. Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da üç takımında kalan her maçı kaybedecek güven, özveri ve tecrübe sahibi olduğunu düşünüyorum. Bu net yani. Bu, o yüzden her şey olur daha bu ligin devamında diye. Ve hemen işte o videodan sonra Fenerbahçe Sivas'ta galip geldi. Bence çok güzel futbolda galip geldi. Beşiktaş'ın da Galatasaray'ı yendiğini gördük. Şimdi Fenerbahçe Sivas maçıyla başlayalım. Fenerbahçe Sivas maçıyla alakalı hani ben burada e, YouTube'un da verdiği özgürlükle kendi üslubumca, kendi meşrebimce anlatmaya çalışıyorum sizlere maçları ve işte Fenerbahçe hakkındaki konuları ve medya klişelerine, kalıplara, bu kalıplaşmış spor medyası laflarına bulaşmamaya çalışıyorum pek ama hani tam da o klişelerde olduğu gibi maçı ikiye bölmek mümkün. Yani Arda çıkana kadar bir Fenerbahçe var. Arda çıktıktan sonra bir Fenerbahçe var. Hatta aslına bakarsan işte Valencia çıkmadan önce, Valencia çıkmadan önce diye de bölünebilirdi belki ama Valencia'nın çıkışı çok erken oldu. O yüzden hani maça biraz öyle başladık da denilebilir.
Ama e, işte hani Arda çıktıktan sonra pozisyon bulamayan bir Fenerbahçe var. Tabii kırmızı karttan önce kırmızı karttan sonra diye ayırmak belki daha doğru olacak bunu. Kırmızı karttan sonra bir Fenerbahçe'nin oyununda haklı olarak bir değişiklik oldu. Arda çıktı. Şimdi şuradan başlayalım. Bence Fenerbahçe sezonun en iyi deplasman oyunlarından bir tanesini oynadı. Maçın başında hakim olarak oynadı. Bol pozisyona girdi, Sivas'a pozisyon vermedi. Maçın devamında da skora uygun olarak oynadı. Gene pozisyon vermedi. Kendi de üretemedi. Belki konuşacağız. Ama ben genel olarak takımın oyununu çok beğendim. Ama şöyle bir şerh düşmem lazım. Bunu birkaç defa konuştum, söyledim. Fenerbahçe'nin bu son haftalarda içine düştüğü bir durum var. Hiç hoşuma gitmiyor. Aslında Fenerbahçe genetiğine uygun, çoğunuzun belki hoşuna giden durum. Hani şimdi şöyle bir şey vardır. Fenerbahçe yakışıklı futbol oynar, yakışıklı futbolcular da oynar. Fenerbahçe yıldız oyuncu sever mesela. Ön plana çıkan oyuncular sever. Şimdi bu duruma uygun bir hale geldik gene. Benim çok hoşlandığım bir şey değil bu. Ben tipik Fenerbahçe taraftarından ayrılıyorum burada. Ben makine seviyorum arkadaş. Yani takım Ahmet'in Mehmet'in oyununa bağlı olmamalı. Takım takım halinde oynamalı. Tabii ki iyi oyuncu vardır, yıldız oyuncu vardır falan ama makinenin bir dişlisi çıkıp başka bir diş, başka birisi oraya konduğunda da makinenin, takımın oyunu çok bozulmamalı. Bir makine gibi işlemeye devam etmeli benim gözümde. Bir oyuncunun, bir iki oyuncunun performansına bağlı olmamalı. Ama Fenerbahçe o hale geldi. Hatırlayacaksınız Galatasaray'ı eleştiriyordum ben sene başında. Galatasaray takım halinde ben bir set oyunu göremiyorum. Hücum setleri tamamıyla doğaçlama, birkaç oyuncunun ayağına bakıyor. O oyuncular da çok kaliteli isimler olduğundan alıyorlar. Ama bu neticede bireysel başarıya, işte oyunculardan bazıları şapkadan tavşan çıkarsına bağlı bir oyun var Galatasaray'da. Galatasaray'ı eleştiriyordum ben. Fenerbahçe biraz o noktaya geldi. Bu noktada da hatta adını koymak lazım. Arda Güler'e biraz bağımlı hale gelmeye başladı. Bu çok net. Daha önceki maçlarda da gördük. Arda'nın ilk on bir başlamadığı sonra oyuna girdiği maçlarda da gördük. Son bir iki aydır artarak devam eden bir durum var Fenerbahçe'de. Çünkü Fenerbahçe o sene başında bizi alıştırdığı baskılı oyunu oynayamıyor. Vazgeçtiğinden değil, oynayamıyor. Rakipler farklı bir şey oynamaya başladı. Fenerbahçe'nin bazı oyuncuların form düşüklüğü, fiziksel düşüklüğü. Başta Crespo. Ben, benim teşhisim buydu, size anlatmıştım. Crespo, zirve dönemindeki Crespo olmadığından, onun yaptığı işi yapabilen başka oyuncumuz olmadığından bizim hücum presimiz çok düşüyor. Diego Rossi'nin form düşüklüğü çok etkili. Diego Rossi bizim hücum pres oyunumuzda çok etkili isimlerden bir tanesiydi. E, yani işte başka sakatlıklar yaşadık falan derken Fenerbahçe rakiplerin de biraz uyanmasıyla, işte rakipler eskisi gibi offside'e düşmüyor. Bu arada Sivas maçında Sivas maçında mesela bol bol offside'e düştü. Biraz Fenerbahçe'nin istediği oyun oynadı onlar da çünkü. E, Fenerbahçe yapabildi gene sene başında yapabildiği offside taktiğini. Bunu da tabii ilk defa oynadığımız bir sistemle, işte hani üçlü mü dörtlü mü diye tartışıp duruyoruz ve üç buçuklu gibi bir şey oynadık bu maçta. Biraz o da offside taktiğini Yapabilmemize gene. Ee, o, rakibi offside düşürebilmemize. Çok net bir offside taktiği yok çünkü ama rakibi offside düşürebilmemize yardımcı oldu belki. Neyse böyle bir, bir sürü şey birleşti. Fenerbahçe sene başında oynadığı o bol pres, rakibi offside'e düşüren, rakibi tek ayak üstünde yakalayan falan oyunu oynayamıyor. O zaman hani şey diyorduk, takıma kim girse kim çıksa fark etmiyor. Fenerbahçe aynı baskıyı yapıyor. Avrupa'da da yapıyor, Türkiye'de de yapıyor. Millet başlık atıyordu. Yurtta pres, cihanda pres diye. Şimdi o oyunu yapamıyoruz. Yerine yeni bir tam yani tam olarak yeni bir oyun koyamadı hoca. Ee, daha yavaş bir, daha daha çok topa sahip olan ama tam bir pas oyunu da olmayan bir oyun oynuyor Fenerbahçe. Bu oyun içerisinde Arda gibi bir adamın yaratıcılığına muhtaç hale geliyorsun. Şimdi Arda varken Ferdi de daha iyi oynuyor. Arda Emre varsa sahada Emre de daha iyi oynuyor. İrfan varsa İrfan da daha iyi oynuyor. Yani Arda etrafındakilerin de oyununu yükseltiyor. Ama Arda çıkınca Fenerbahçe yaratamaz bir hale geliyor. Şunun adını koymamız lazım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama cicim ayları bitti Arda için. Yani o Arda'nın oynatılmıyor, oynasın, niye oynamıyor, on altı yaşında sevimli çocuk, on yedi yaşında sevimli çocuk falan derken artık on sekiz yaşında bir delikanlı olarak kabul görmeye başladı Arda. Düzenli oynamaya başladı Arda. Gol atmaya, goller attırmaya falan başladı. Fenerbahçe'ye katkı sağlamaya başladı ve o hangi stadyuma giderse gitsin Anadolu'nun herhangi bir şehrinde Arda oyuna girdiğinde rakip taraftar Arda'yı alkışlıyordu falan. Hani öyle bir Arda sempatisi vardı. Ama şimdi Fenerbahçe için değerli bir oyuncu haline geldi. As takımın oyuncusu haline geldi. Bu olduğu anda bitti o cicim ayları. Şimdi artık Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu olarak Arda bugüne kadar görmediği şeylerle karşılaşacak ki hem İstanbul maçında hem Sivas maçında biraz gördük bunu. Rakipler farkındasınızdır muhtemelen. Başta Arda'ya, bir önceki maçta Emre'ye, Ferdi'ye bu maçta. Yani sert oynayıp yıldırmaya, canını yakmaya, sinirlendirmeye falan yönelik böyle işlere başladılar. Arda'ya özel markaj yapılıyor. Arda topu aldığı anda üç kişi diziliyor karşısına. Hani e, zaman zaman şu maçta şey gördüm ben. O, o Ariel Ortega'nın, hatırlayanlarınız vardır illa ki, efsane Ankaragücü maçı vardı karşısına altı kişiyi aldığı falan. Şimdi Arda oraya doğru gitmeye başlıyordu ufaktan. Arda topu alıyor. Kademeli olarak üç kişi birden Arda'nın tepesinde. Arda gerilere kadar gelmeye falan başladı. Şimdi bak bu noktadan sonra göreceğiz işte. Yani Alex de Souza böyleydi. Alex de Souza'ya basarlardı. Alex de Souza'ya özel önlem alınırdı. Pek çok maçta Alex de Souza'nın yapışan böyle beline sarılıp bacağına sarılıp maç boyunca takip eden bir tane adam olurdu en azından bir tane. Ve e, bu durumda Alex mesela bazen on dakika, yirmi dakika, otuz dakika kendini unuttururdu. Topa değmezdi. Dolaşırdı, gerilere giderdi falan. O noktada Alex'e takımın geri kalanından birileri destek verirdi. Yani işte o, o günkü kadroya göre kim varsa başka birileri sazı alırdı geçici bir süre. Arda o noktaya geliyor ama Arda o desteği henüz takımın geri kalanından adam gibi görebilmiş değil. Kadro farkı belki.
Ee, şimdi, şimdi bundan sonra biraz daha net göreceğiz bu işleri. Yani Ferdi'nin şu Sivas maçındaki katkısı benim çok hoşuma gitti. Hoca da Ferdi'yi ilk defa bu şekilde kullandı. Daha önce bir hazırlık maçında işte ortada denemişliği falan vardı ama bugün Ferdi, hani dedim ya oynadığımız sistem daha önce üçlü oynadık. O üçlü gibi sistem, üçlü oynamadık. Dörtlü hiç oynamadık zaten. Hani böyle üç buçuklu falan gibi bir garip. Luan Peres sol bek mi, sol defans, sol defans üçlüsünün solundaki adam mı? Belli değil. E, tam, tam olarak ikisini de oynamadı mesela. İşte Ferdi bir tarafta başladı, öteki tarafa gitti. İşte Valencia'nın sakatlığından sonra bazı değişiklikler oldu falan ama böyle bir asimetrik, farklı, işte tam olarak bir, yani Luan Peres sol bek değilse mesela sol kanat beki kim adını koyamadığımız falan bir sistemle oynadık biraz. Ve Ferdi'nin acayip bir katkısı oldu. Burada benim itiraf yapmam, itiraf etmem lazım. Bak Ferdi ileride oynasın diyenlere ulan çıkın bu mahalle futbolu kafasından, yetenekli adam ileride oynayacak diye bir şart yok. Yani e, dünya futbolunda yıldızlaşmış bir sürü bek var. Ferdi beke çekildikten sonra bu kadar değerli bir hale geldi. Bir takıma yükseldi. Transfer söz konusu oldu. Hem kendi kariyeri için hem de Fenerbahçe'ye yaptığı katkı açısından bekte oynaması lazım Ferdi'nin. Devam etmesi lazım. İyice çıkarmayın, ortaya ortaya alınmasın Ferdi deyip duruyordum ama bugünkü Fenerbahçe kadrosunda Ferdi'nin bekten çıkıp da biraz daha ileri işte açık gibi oynaması, e, arka kanat, arka direğe koşular atması falan ne kadar değerliymiş onu gördüm mesela ben. E, yani çok değerli bir adam haline geliyor Ferdi. Yani özeti budur. Beni de yanıltır, herkesi de yanıltır. Ferdi sahanın değişik yerlerinde çok değişik katkılar sunabilecek bir adam haline geldi. Ee, onu izlemeye gelen birileri varsa şaşırmış, mutlu olmuş, böyle not almıştır. Bunu böyle de kullanabiliriz, böyle de kullanabiliriz falan diye. E, Ferdi'nin bu katkısı çok önemli. Yani Arda'ya bu baskı yapılırken Ferdi'nin çıkması, Arda'ya bu baskı yapılırken bir işte Emre Mor'un sazı eline alması. İrfan ilk defa sekiz numara gibi oynadı gibi gibi oynadı biraz daha ve kırmızı kart görene kadar bayağı iyi oynadı, bunu itiraf. Yani İrfan'a takıntılı bir adam olmama rağmen İrfan'ın çok faydalı oynadığını söylemem lazım. Kırmızı kart konusunda bilahare geleceğim. Ee, bir Crespo'nun son dört hafta umuyorum form tutup da bir ekstra fayda sağlaması. Mesela Diego Rossi'nin o ölü toprağın üzerinden atmasına çok sevindim. Yani Diego Rossi, kabul edin veya etmeyin, Fenerbahçe çok çok önemli bir oyuncu oldu bu geldiğinden beri. Pek çok asist yaptı, pek, pek hücum presi acayip katkısı var, acayip bir şey. Yani hiç yılmadan görevini yapan, hep doğru yerde doğru yere koşu atan bir adam. Evet, o koşuyu attıktan sonra topu kontrol edemiyor, belki belki son şutu atamıyor, belki işte fizik ne bilmiyorum yani hani M L S'te yaptığı driplingleri yapamıyor, M L S'te çektiği şutları çekemiyor, bunun farkındayım ama ısrarla o doğru koşuları atmaya devam edip rakibi rahatsız eden bir adam Diego Rossi. Son haftalarda çok formsuzdu. Ben de eleştirmeye başlamıştım. O tatsızlıktan, o formsuzluktan çıkıp da attığı gol ardından e, takıma genel olarak maçtaki katkısı falan çok önemli. Şimdi bu Artık bireysel performanslara dayalı bir futbol oynamaya başladığımız dönemde ligin son dört haftasında Arda'ya da özel baskı olduğu anda diğer bazı oyuncuların böyle parlaması çok önemli hale gelecek. Bunun dışında ben takımın genel olarak oyunu dediğim gibi çok beğendim. Arda'nın çıkması, çıkmaması, çıktıktan sonra Fenerbahçe'nin pozisyon bulamaması falan çok konu oldu. Benim pek çok arkadaşım da eleştirdi. Tweet atanlar, WhatsApp gruplarında yazanlar falan. Hani, ya Arda'yı niye çıkartıyorsun? Arda çıktıktan beridir top oynayamıyoruz falan diye. Yani onlara da aynı şey söyledim. Oynaman gerekmiyor. Yani pozisyon bulman gerekmiyor artık. Bak on kişisin. Sivas deplasmanındasın. Sivas son haftalarda formunu yeniden bulmuş durumda. Sivas'ın başındaki hoca Şenol Güneş ve Fatih Terim'den sonra en çok Fenerbahçe'ye karşı motive olan, en Fenerbahçe'ye karşı hırs yapan hoca muhtemelen. Hak nedenleri de var belki. Hani Fenerbahçe özel motivasyonla oynayan bir hocadan bahsediyoruz. E, bu Sivas'ın bize daha önce çok canımızı yakmışlığı var. Şimdi böyle bir deplasmanda üç sıfır öndesin. on kişisin. üç gün sonra bir kupa maçın var aynı deplasmanda. Yani Arda'yı çıkarmasa ben küfrederdim. Çünkü diri bir Arda'ya ihtiyacım var senin ligin geri kalan dört haftasında da kupada da. Ya bu üç sıfırdan sonra artık on kişiyken de devam. Şimdi benim hocanın bu maçtaki değişikliklerine de e, çıkardığı ilk on birde hiç lafım yok. Tek söyleyebileceğim şey şu. Ligin bundan sonrası için ben sahaya ilk çıkan takımı düşün. Sahaya çıkan ilk, ilk, ilk çıkan takımda eğer bu görevle oynayacaksa İrfan Can yerine İsmail'i tercih ederim. Yani İrfan Can İsmail'den çok daha yaratıcı, çok daha oyun görüşü olan, hücum özellikleri daha yüksek olan, e, oyun kurma becerileri net şekilde çok daha fazla olan falan bir adam belki. Evet ama İsmail hem mücadele hem de oyunun iki tarafında hem defansif hem ofansif boyutunda belli bir seviyede oynayabilen bir adam olarak bence o on birde İsmail daha faydalı olacaktır. Çok da, çok daha katkı sağlayacaktır Fenerbahçe'ye. Aynı on biri İrfan da zaten hani cezalı olacak büyük ihtimalle. Ee, aynı on bir sadece İrfan İsmail değişikliği isterim ben. Başka bir yönden de şu beni çok mutlu ediyor bu seneki takımla alakalı özel olarak. Bak hani puan ortalaması iki nokta yirmi. iki nokta yirmiyi biz hiç derbi kazanmadan yaptık. Ligin dibindeki takımlar abuk subuk puanlar kaybederek yaptık. Burada şu önemli bak. Fenerbahçe daha önceki senelerde geçen yakın tarihinde önemli maçları kaybettikten sonra dağılıyordu. Bak biz üst üste çok kırılma maçları oynadık. Taraftar camia dağıldı. Taraftar birbirine düştü. Taraftar kulübe düşman oldu. Yuhaladı, bağırdı, çağırdı falan. Bak normalde Fenerbahçe'nin darmadağın olması lazım. Ya ben ilk Galatasaray maçından sonraki haftada bir iki ma- maçı kaybederiz muhtemelen. Bundan sonra bir toparlayana kadar falan demiştim. Oradan sağa çıktık arka arkaya galibiyetler. Beşiktaş rezalet, felaket, facia Beşiktaş maçı. Oradan sonra hemen toparladık, galibiyetlere devam ettik. E geçen haftaki yani bir daha ayağa kalkamazlar dedi çoğu kişi. İstanbul maçından sonra. Yani doksan sekizinci dakikada İstanbulspor'dan o golü yiyip o şansı rakibe geri veren, rakibin böyle gümüş tepsiyle sana sunduğu şansı yok abicim almayayım ben diyen Fenerbahçe'nin bir daha ayağa kalkamama ihtimali vardı.
Oradan da çıktık. Yani Sivas maçında alınan galibiyet, oynanan oyun, oyuncuların motivasyonu falan. Şimdi bunu sağladığı için bile bak bütün hatalarını, bütün eleştirdiğimiz şeylerini anlamadığım pek çok tercihine rağmen bu, bu, yani Ali Koç beş yıldır hoca, başkan. Demek ki Ali Koç'la alakalı değil. Yani değişen ne? Jorge Jesus ve ekibi. Ama Jorge Jesus, ama ekibindeki adamlar takım üzerinde takımın psikolojisini koruyabiliyorlar bir şekilde. Bu bana çok keyif veriyor açıkçası ligin kalan kısmı için. Çünkü psikoloji neden önemli? Galatasaray'ın halini görüyorsunuz değil mi? Galatasaray Beşiktaş'la oynadı. Beşiktaş maçından sonra Okan Buruk'un verdiği demeci seyretmediyseniz seyredin Allah aşkına. Eller ayakları titriyor. Bu, bu son haftalarda, bu, bu, bu son düzlükte dış etkenler ne kadar, işte Mehmet Ağarlar falan ne kadar gene topa girecek onu bilemiyoruz tabii ki ama e, sinirini, sakinliğini koruyabilen diyeyim takım ön plana çıkacak illaki. Ve şu anda ivme sanki Galatasaray'dan dönmeye başlıyor gibi. Yani ve ben tekrar söylüyorum. Kalan bütün maçları kaybedebilecek güven, özveri, tecrübe sahibi Galatasaray'da, Fenerbahçe'de. Hani her şey olur hala da ve şu anda puan puanıyız arkadaş. Galatasaray maçına geçince demin İrfan'ın kırmızı kartından sonra bahsedeceğim dedim. Galatasaray Beşiktaş maçında şimdi seyreden varsa eğer Galatasaraylı kardeşlerime o yorumlara gelip de ağla falan diyen gerizekalı ergen otuz I Q'lu salaklardan bahsetmiyorum. Aklı başında düzgün, dürüst, vicdan sahibi, aynı fikirlerde olmamız gerekmiyor. Galatasaraylı arkadaş varsa eğer samimiyetine sığınarak şunu soruyor, sormak istiyorum. Lucas Torreira'nın pozisyonu. Bak hangi pozisyon olduğunu detayını vermem bile gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz çünkü. Ben bunu söylediğim anda gözünde canlanacak. Lucas Torreira'nın pozisyonu. Şimdi İrfan Can kırmızı kart gördü. Bence kırmızı kart. Haklı. Sarı kart olur mu olmaz mı diye tartışanları anlayabiliyorum. Bence kırmızı kart ama sarı kart verseydi niye sarı kart verildi demezdim. Hani tarafsız başka bir takım maçında olsa pozisyon. Kırmızı kart. Eyvallah. Şimdi sevgili Galatasaraylı kardeşim. İrfan Can Galatasaraylı bir oyuncu olsaydı o kırmızı kartı görür müydü görmez miydi? Samimiyetle cevap ver bana. Lucas Torreira Fenerbahçeli olsaydı o pozisyonda kart görür müydü görmez miydi? Geçti. Geç. Geçen haftalarda Zaniolo, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, defalarca Oliveira, defalarca Lucas. Yani Fenerbahçe forması giyiyor olsalar çatır çatır kırmızı kart görecek, görecekleri pozisyonlarda devam dendi mi denmedi mi? Yani hiç bana hani ama size de öyle oldu, bize de böyle oldu falan işte ilk on haftada şu bilmem ne falan gibi geyiklere girmeden. Yani bu, bu sorduğum soru bu, bu sadece bu soruya cevap vermenizi rica ediyorum. Çünkü bak olan şey çok açık. Onu kayırıyorlar, bunu kayırıyorlar falan gibi komplo teorilerine falan girmeye dahi gerek yok. Çok net şekilde hakemler Galatasaray aleyhine karar vermekten çekiniyorlar. Bak bu, bu çok net. Yani Galatasaray, bir, bir şey oldu. Galatasaray bir düğmeye bastı. Birilerini devreye soktu. Öyle konuştu. Bilmem ne oldu falan derken hakemler Galatasaray aleyhine karar vermeye korkar hale geldiler. Haftalardır böyle Galatasaray aleyhine faul verirken çekiniyorlar. Galatasaray aleyhine kart çıkmıyor. Beşiktaş maçında hani standart Ali Şansalan yönetiminden çok daha iyi bir yönetim var. Ali Şansalan'dan çünkü çok daha abartısını bekliyorum. Ali, Ali Şansalan hani normalde tanıdığımız Ali Şansalan yetmişinci dakikadan sonra siz bana mı sordunuz da Galatasaray kimden onay aldınız da Galatasaray'ı yeniyorsunuz deyip bir penaltı bir kırmızı kart falan çalma potansiyeli olan bir adam Ali Şansalan. Onu yapmadı en azından ama hani Beşiktaşlı oyunculara çatır çatır çıkan sarı kartlar ya Galatasaraylı oyunculara çıkması gereken süreyle sarı kart. Hani bir tarafa çıkıyor, öteki tarafa çıkmıyor mesela. Ama çok daha erken kovuluyordu yani. E, şimdi bu, bu, bu çifte standart can sıkıcı bir olay. E, ya onun dışında Galatasaray'ın oyununda bak işte hani yani bazı yıldızları kayboldu Galatasaray. Şimdi detaya girmenin manası yok. Ayakta kalan oyuncu bir Lucas. O da hakemin de işte müsamaha, az önce anlattığım hakemin de göz yummasıyla ayakta kaldı ve takımı ayakta tuttu bayağı bir süre. E, defanstaki oyuncuları hani eleştirirsin eleştirmezsin ama ben Abdülkerim'i beğeniyorum arkadaş. Nelson'u da beğeniyorum açıkçası. Yani hani başına bir iş gelmeyecekse. Ama onun dışında Galatasaray'da bir tel tel dökülme hali gördüm ben maçın an an belli yerlerinde. Orta sahada Oliveira normalden kötüydü. Ee, Icardi işini yaptı. Ha, Icardi hiçbir şey söylenemez. Icardi ile alakalı da bak benzer golleri attı gene ama bu, bu golü çok bariz olduğu için bir ben de ben demiştim demeyi seven bir adam olduğum için biliyorsunuz. Size Icardi'yi anlattığım bir video vardı böyle Icardi gelecek gelmeyecek falan muhabbetin olduğu hafta bir haber gelmişti işte Icardi ile Fenerbahçe ile bağlantıya geçti. Vanda ile bir görüşme yaptılar falan diye. O anda bir gaza gelip ben beğendiğim de bir adam çünkü. Icardi nedir ne değildir diye böyle artısıyla eksiyle anlatmıştım size. Problemlerinden de bahsetmiştim ama golcü özelliklerinden bahsederken bu golü anlatmıştım.
Tahtada göstereyim, şekilli olsun, daha anlaşılır olsun. Şimdi top. Icardi defans oyuncusu. Atak başladı. Defans oyuncusu bu tarafa doğru bakıyor şimdi. Değil mi? Hem Icardi'yi görebiliyor hem topu görüyor. Top kanattan geliyor. Icardi koşu atmaya başladı. Defans oyuncusu onunla beraber koşuyor. Koruyor. Kale ile Icardi'nin arasında pozisyon aldı standart defans oyuncusu olarak. Icardi kendisini buraya doğru atmaya başlıyor. Ve kendini göstermeye top istiyor dediği gibi. Top isteyip buraya doğru atmaya başladı. Şimdi artık stoperin kaleye doğru koşarken hem Icardi'yi hem de topu aynı anda görme şansı yok.
Icardi'yi görüyor. Icardi top istiyor dediği gibi. Icardi'yi kollarken dönüp topa baktığı anda Icardi tam pas atılırken aniden yön değiştirip şunu yapıyor. Adamın arkasından kaçıyor.
Ön direğe koşuyor. Ön direkten tek vuruş ama kafayla ama ayak içiyle kaleye gol. Bu gollerden milyonlarca attı Icardi.
Tam tarif ettiğim golü attı bak. Yani defans oyuncusu aynı şekilde terse düşürüp hani ben demiştim deme fırsatını kullanmak istiyorum bu noktada. Öte yandan Beşiktaş'ın hani Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar böyle hani Allah'ın oğlu Aboubakar falan böyle yere göğe sığdırılamayan bizde işte ah bizde Valencia olacağına Aboubakar olsaydı falan denen Aboubakar dua etsin takımın geri kalanında. Bak muazzam bir gol attı ama normalde Aboubakar'ın o dakikada sahada olması lazım. Yok herif sahada yani normal bir hoca Şenol Güneş olmasa o, o, o hocaya Şenol Güneş çünkü böyle enteresan tercihler yapan bu tercihlerden de fayda gören bir adam. Ya Aboubakar'ın gole kadar Takımı sabote etme. Yani bak faydasız falan değil. Sabote etti resmen. Yani çok net gol pozisyonlarını harcadı. Çok net atakları başlamadan kesti. Topu kontrol edemiyor. Berbat bir maç oynayıp maçın sonunda Aboubakar kalitesinde bir gol attı. Ve hani olmayan Aboubakar'a, bence kötü bir Salih Uçan'a, millet beğenmiş ama yani yüzde altmış başarılı pas yüzdesiyle oynayan orta saha olmaz abi. Orta sahanın göbeğinde oynayan adam yüzde altmış bir başarılı pas yüzdesi Salih Uçan için. Bak Aboubakar çok kötü. Salih pas yapamıyor. Hani işte yani başka böyle fayda alamadığı bir sürü adam var. Gedson Fernandes tek başına sırtladı takımı. İşte Hacı Ahmet yaptı bir şeyler falan. Şimdi bu haldeki bir Beşiktaş'ın, yani çok da iyi oynayamayan, pek çok oyuncusu standartının çok altında oynayan Beşiktaş'ın Galatasaray üç gol atmış olması, hani tamam Fenerbahçe'de dört gol attılar ayrı konu ama hani Galatasaray hakkında da fikir veriyor. Tekrar söylüyorum bak, Galatasaray'ın bundan sonraki hiçbir maçını kazanma garantisi yok arkadaş. Bu noktada tabii işte Fenerbahçe'nin Giresun benim çok korktuğum tipli bir rakip. Yani puan tablosunda bulunduğu yeri hak etmeyen, hocasını çok beğendim. Aslında oynadığı oyunu çok beğendim. Eldeki imkanlarla çok iyi oyun oynayan bir takım Giresun. Sıkıntıdalar da şimdi yani. E, tam korktuğum tipli bir rakip ama ya bu saatten sonra kazanıyor olman lazım. Biz ne yapacağız? Yani Galatasaray bu saatten sonra kesin puan kaybeder. Daha puan kaybedecekler. Bunu, bunu haftalardır söylüyorum. Galatasaray bizim ihtiyacımız olan kadar puan kaybedecek. Biz kalan maçlarımızı kazanıp kazanmayacağız mı? Bu soru işareti. Göreceğiz. Tekrar söylüyorum, hani dalgalı bir halde gidiyor ruh halimiz. Umarım sonu hayırlı olur efendim. Güzel bir Mayıs sonu yaşarız. Sevgiler, selamlar.